Bugünlerde gündemimiz şap hastalığı. Ülkemizde 1965'ten sonra ilk defa görüldü şap hastalığının bir serotipi, yani bir çeşidi. Tabii ilk fark ettiğimiz andan itibaren hayvan pazarları başta olmak üzere hayvan hareketlerini kısıtlayarak bu hastalığın yayılmasını engelledik. Bizim çok kadim kurumlarımız var. Şap Enstitüsü de bunlardan bir tanesi. Hemen derhal bu yeni serotipe karşı aşıyı üretti ve hamdolsun bugün 11 milyon doz aşıyı hızlıca sahaya sürerek hayvanlarımızın aşılanmasına devam ettik. Aşılama oranı %85'in üzerine gelen illerimizde de hastalığın riskinin azaldığını gözlemliyoruz elbette. Bu kapsamda Edirne, İstanbul, Tekirdağ, Çanakkale, Kırklareli, Hakkari ve Van'da kısıtlamaları kaldırdık, hayvan pazarlarını yeniden açtık. İnşallah önümüzdeki hafta içlerinde Çorum'un da olduğu 17 ilimizin daha hayvan pazarlarını açarak burada da bu rahatlamayı sağlamış olacağız. Üreticilerimiz de nefes almış olacak. Elbette gönül isterdi ki bu hiç yaşanmasın ama buna karşı tedbirlerimizi almak, bundan sonra daha dikkatli olmakta durumdayız. Buradan Çorum'dan bütün vatandaşlarımıza, Türkiye'deki aziz milletimize de seslenmek istiyorum. Kırmızı et tedariğinde herhangi bir problem yok. Bu konudaki tezviratı hiçbir şekilde ciddiye almayın. Bunun dışında şap hastalığının herhangi bir zoonoz hastalık gibi bir özelliği yok. Yani hayvandan insana geçecek hiçbir yönü yoktur. Özellikle devletin amacı hayvanları öldürmek, onun için aşıları yapıyorlar, sakın aşı yaptırmayın diye bizim bu mücadelemizi baltalamakla alakalı nasıl özel bir gayret sarf edildiğini de görüyoruz. Hatta son dönemde de sizin elinizden devlet çok ucuz fiyata bunları alacak, onları almadan şu fiyata bize verin deyip bir de dolandırıcılık türünün ortaya çıktığını görüyoruz. Bütün üreticilerimize, bütün vatandaşlarımıza bunlara hiçbir şekilde itibar etmemelerini, herhangi bir soruları olduğunda tarım il ilçe müdürlüklerimize başvurmalarını, buralardan alacakları doğru bilgiyle hareket etmelerini özellikle rica ediyorum. Üreticilerimizi ve vatandaşlarımızı kandırmaya, yanıltmaya dönük dezenformasyonlara hiçbir şekilde izin vermeyelim.
Küresel iklim değişikliğini konuşuyoruz. Bütün unsurlarıyla yaşıyoruz. Hava sıcaklıklarının artmasından çok anormal meteorolojik olaylara kadar birçok konu bizim gündemimizde. Özellikle tarım sektörünün çok ciddi bir etkiye maruz kaldığını da düşünürsek bütün planlamalarımızı, bütün çalışmalarımızı bunun üzerinde yapmaya gayret ediyoruz. Aynı zamanda gıda arz güvenliğimizin sürdürülebilir halde olması için de çiftçimizin, üreticimizin yanında olmaya gayret ediyoruz. Bitkisel üretimde son dönemdeki en önemli konulardan bir tanesi maalesef zirai don hadisesiydi. Nisan ayında, önce Şubat'ta daha sonra Nisan ayında yaşadık bunu. Özellikle Nisan ayındaki zirai don hadisesi hakikaten oldukça ağır geçti. 65 ilimiz az veya çok bundan etkilendi. Çorum'da da badem, ceviz, elma ve erik üretimi yapan yaklaşık 4550 üretici kardeşimiz zirai don hadisesinden etkilendi maalesef. Bunların Tarsim kapsamında sigorta poliçesi olanların ödemeleri yapılmaya başlandı. Türkiye genelinde bu zirai don hadisesiyle birlikte Tarsim sigorta poliçesi olanlara yapılacak olan ödemelerin toplamı 23 milyar liraya ulaştı. Bunun şu ana kadar yaklaşık 7 milyar lirası ödendi. Çorum'da da bu manada sigorta poliçesi olan üretici kardeşlerimize 25 milyon liralık bir hasar ortaya çıktı. Bunların 21,5 milyon lirasını üreticilerimizin hesaplarına yatırdık. Tabii biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız sigorta poliçesi olmayıp ancak çiftçi kayıt sistemine kayıtlı üreticilerimiz için de onların mağduriyetlerini maliyetleri karşılayarak giderme anlamında bir talimat vermişti bize. İnşallah onların da masraflarının karşılanmasına çok kısa bir sürede başlamış olacağız. Omuz omuza verip sektörün gelişmesini sağlamak için gayret sarf etmek son derece önemli. Bizler 2,5 yıldır bu anlayışla hayvancılıkta yeni yol haritasını açıkladığımız Ocak, Şubat diyelim, Şubat 2024'ten itibaren bunun için gece gündüz çalışıyoruz. Bu yol haritamızın en önemli başlıklarından bir tanesi de anaç hayvanların artırılması konusuydu. Özellikle aile işletmelerimizi güçlendirmek, özellikle de kadın kardeşlerimizin, kadın girişimcilerimizin Ve genç kardeşlerimizin hayvancılıkta daha aktif hale gelmesini sağlamak istiyoruz. Bu manada planlı üretim bölgelerinde yapılacak olan yatırımlara ilave destek ve teşviklerin olduğunu ve bunun devam edeceğini de buradan belirtmek istiyorum. Bugün Çorum'un topraklarında yaklaşık toprakların %60'ında 44 bin çiftçimiz tarafından büyük bir özveriyle üretim devam ediyor. Biz bakanlık olarak Çorum'un bu potansiyelini çok daha ilerilere taşımak için bütün teşvik ve destek sistemlerimizi hayata geçirmeye devam edeceğiz inşallah. Ben buradan bütün üreticilerimize mutlaka ama mutlaka hangi üretim alanında olurlarsa olsunlar yapmış oldukları bu üretimin biraz önce söylediğim dış etkenlerden etkilenip zarara uğramamaları için tarım sigortası yaptırmalarını özellikle istirham ediyorum. Buradan belirtmek istiyorum.
Tesislerimizin helalinden hayırlı kazançlara vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. Her türlü zarardan, ziyandan, görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Ben hem birliğimize, hem Çorum'umuza, hem ülkemiz hayvancılığına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.